Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Sims Mobile'de takipçilerimin evlerini dolaşıyorum videosu çekeceğim. Şunu söylemeliyim ki beni yirmi üç kişi ekledi. Bu saatten sonra istek atanların isteğini kabul etmeyeceğim. Çünkü şu sıranın bozulmasını istemiyorum. Herkesi sırayla gezmek istiyorum. Şimdi ilk olarak en baştan başlayacağım. Videoyu beş altı dakikada bitirmeyi planlıyorum ama duruma göre bakarız. Hadi gelin başlayalım. Masumlar Apartmanı'ymış. Ben de Masumlar Apartmanı'nı izliyorum. Ay, sesi kısayım. Ses çok yüksek olmasın. Şöyle ki koskocaman bir ev. Aslında bu ev değil, sanırım bir köşk. Koskocaman, rengi de çok güzel. Siyahlar çok asil durmuş bence. Bahçe de güzel. Özellikle arka bahçesini çok beğendim. Aslında şunu çok beğendim. Şu çit kısmını beğendim. Ne yalan söyleyeyim, bu evi daha önce yani girip bakmıştım. Ama şey, hani bu videoyu çekeceğimden habersizken girip bakmıştım. Beni ekleyen takipçilerim evlerinin arada sırada bakıyordum ne yapıyorlar, işte neler yapıyorlar diye, ama çok detaylı incelemedim. Hadi gelin şimdi başlayalım. Şimdi gi- girişi çok güzel. Bence güzel bir şekilde yapmış yani, sağlara sollara çiçekler falan. Şuradan giriliyor sanırım. Girince mutfak var. Mutfak da güzel. Bayağı güzel. Şu tuğlaları koyuş şekline falan bayıldım. Sonra buradan çıkınca yemek odası var. Sonra oturma odası var. Sanırım biraz fazla siyah var evde ama sanırım siyahı seviyor arkadaşımız. Masumlar Apartmanı. Sonra şurada bir banyo var. Banyo da güzel. Sadece ben e, tarzının işte bohem tarzı da var. Şey var, sonra modern de var. Onun arasında ne olduğunu anlayamadım. Tuğla da var. İşte yani rustik görünüm de var. Ne olduğunu anlamadım ama bence güzel gözüküyor hepsi bir arada. Çok güzel bir oturma odası da var. Şuradan arka bahçeyi göstereyim. Şimdi şurada bir alan var. Bunun şu siyah şeyler var ya. Onların ne işe yaradığını pek anlamış değilim. Ama güzel gözüküyorlar. Arka bahçesi de güzel bence. Şöyle diğer tarafı da gösterelim. İşte böyle. Şimdi hadi gelin üst kata çıkalım. Üst katta da bir spor alanı var sanırım. Yatak odası var. Yatak odası güzel. Giyinme odası, bir artı bir yatak odası daha var. Ve çamaşır odası var. Ama şunu anlamadım. Mesela şuradaki yatak odasından şuraya geçiriliyor. Değil mi? Şuraya bir tane daha oda atsa olurmuş. Ama bu sefer de dış görüntüsü kötü olacaktı. Bence böyle en iyisi olmuş. Evet. En iyisini düşünmüş. Bir üst kat daha.
Ee, burada bir oturma odası daha var. Daha çok dinlenme alanı var. Burada bir yatak odası daha var ve bu yatak odası gerçekten güzel olmuş. Burada da bir e, jacuzzi var. Jacuzzi değil. Bunu ne diyorduk? E, jacuzzi, evet. Bu da bence güzel. Evet, sanırım bu da son kattı. Bence genel olarak güzel. Peki siz bu ev hakkında neler düşünüyorsunuz? Masumlar Apartmanı şöyle şöyle diye yazabilirsiniz. Hadi gelin ikinci kişiye geçelim. İkincisi de Selen'miş. Sanırım ben şimdi altı kişiyi falan gezerim diye düşünüyordum ama üç dakika olmuş şimdiden. Selen'in evi sarmaşıklar evi değil mi? Sanki oymuş gibime geldi. İçini mi değiştirmiş? Evet, içini biraz değiştirmiş. Güzel. Bence güzel olmuş yani. Birkaç bir şeyi kaldırmış sanırım. Ya da tam hatırlayamıyorum. Mutfak çok küçük. Burada bir yatak odası var. Banyo güzel. Aslında banyonun fayanslarına bayıldım. Çok güzel gözüküyor. Ben bu fayansı hiç görmemiştim. Bayıldım fayanslara. Şurada bir banyo daha var. Ve çocuk odası var sanırım. Başka da yok. Hadi gelin arka bahçeye bakalım. Şimdi şöyle. Burada bir yemek alanı var. Güzel. Burada sanırım yeni sim evlendirmiş. Bu yüzden burada bir mihrap kalmış. Selen de güzel yapmış bence arka bahçeyi. Dans pistini de koymayı unutmamış. Düğünde dans etmeden olmaz değil mi? <laughs> Selen'in evi de çok güzel olmuş. Çiçekler de çok güzel gözüküyor. Şu tahta da çok güzel. Bence çok güzelmiş evi. Evet, hadi gelin başka birine geçelim. Plüton. <laughs> Vay canına. Çok güzel gözüküyor. Şu yürüyüş yoluna bayıldım. Plüton, sen bu işten çok iyi anlıyorsun. Su da çok güzel olmuş. İnanmıyorum, ben buraya çiçeklerin konabildiğini bilmiyordum. Bana yeni bir şey öğrettiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Dış bahçen çok güzel. Yürüyüş alanından içeriye giriyoruz. Burada bir bank koymuş. Ben de genellikle bankı buraya koymayı tercih ediyorum. Burada bir askılık var. Sonra sağda yatak odası var. Güzelmiş. Yatak odasında küçük bir alan var. Solda ne var? Ay, ev dışarıdan da çok güzel gözüküyor. Durun ben size hemen onu göstereceğim. Çok güzel.
Tamam, devam ediyoruz. Şimdi solda da bir yatak odası daha var. Bu biraz daha koyu bir alan. Burada aa, vampirler için ayarlanmış burası da. Sonra burada da şey, bir aslında dışarı çıkan alan, aslında sanırım burayı veranda olarak kullanmış şu. Üç, hani halı koymuş ya. Bence burayı veranda olarak kullanmayı istemiş. Oyunda veranda yapamayacağımız için bu şekilde yapmış. Bence çok mantıklı olmuş. Yeni gelen şık, şık şöminelerden var. Burası da güzel olmuş. Hadi gelin üst kata geçelim. Merdiven neredeydi? Ha, şu taraf. Aa, şuraya bakmayı unuttuk, pardon. Burada bir dinlenme alanı mı? Bir boşluk var, merdiven boşluğu. Üst kata çıkınca da burada çok güzel bir alan var. Şömine harika gözüküyor. Çok güzel uymuş buraya. Jacuzziyi koymayı unutmamış. Tabii ki jacuzzi'de dinlenme alanları da var. Bunlar da çok güzel oturmuş buraya. Satranç ve yemek alanı var. Çok romantik bir köşe olmuş. Güzel bence. Bayağı güzel yani. Mutfak burada. Bayağı iyi düşünülmüş bir ev. Çok beğendim. Banyo da harika. Mesela klozeti buraya koymuş. Saklamış. Direkt hani saklanmış yani. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Şimdi bir üst kat daha var sanırım. Ha, görüntü için konmuş bunlar da. Ben bayağı beğendim Plüton'un evi. Evini harika olmuş ve bana yeni bir şey öğrettiği için de kendisine çok teşekkür ediyorum. Hadi gelin bir kişinin evine daha bakalım. İsmi Sims'miş. Vay canına. Bu da e, ben oyunda uzay mekiği yapmaya çalışmıştım. <laughs> Ben de bu şekil bir şey kullanmak istemiştim ama beceremediğim için videosunu çekmemiştim. Ona çok benzemiş. Şimdi kapı alanı dışarıda olması güzel. Benim için hoş bir hava katıyor. Aa, dışarıya lavabo koymuş. Evet, bu dışarı lavabosuydu. Çok mantıklı olmuş. Şömine bacası var. Hadi gelin bakalım. Şimdi çok tatlış bir alan yapmış. Pembiş. Çok tatlı. Ayakkabılığı koymuş girişe. Girişte banklar var. Sağda bir banyo var. Banyo da çok güzel olmuş bence. Sadece sanırım şeyi sevemedim. Yer karolarını sevemedim. Bilmiyorum, aslında onlar da güzel. Ama bir değişik gözüktü. Ama yani genel olarak çok güzel. Burada bir de mutfak var. Mutfak da çok harika olmuş. Ben çok beğendim bu fayansı ya. Daha yeni gösterdiğimde de çok güzeldi. Benim bir hoşuma gitti. Bu fayansı ben de kesinlikle kullanacağım bundan sonra. Burada bir oturma alanı yapmış ve çok şirin olmuş. Aşırı şirin olmuş. Çok beğendim bu oturma alanını. Çok güzel renkler seçmiş. Duvar olsun, koltuk takımı olsun. Hadi gelin bir de üst kata bakalım. Ee, burada da merdiven boşluğu var. Tabii ki buraya hobi alanını koymayı unutmamış. Harika olmuş. Burada bir koridor daha var.
Çocuk odası çok tatlış. Burada da bir yatak odası var. Sanırım bu evde geçişler daha güzel olmuş. Bayağı beğendim. Üst katı yok. Genel olarak çok güzelmiş. Şimdiye kadar bütün herkesin evini beğendim. Bence bu kadar yeter. dört kişinin evine baktık bugün. Lütfen e, bu videonun devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşebilmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bunun gibi videoyu tekrar yapmamı istiyorsanız da tabii ki yorumlara yazmayı unutmayın ki ben de böyle videoları durmadan çekmeye çalışayım. yirmi üç kişiyi daha çekeriz. İlk video olduğu için belki bazı kişilerde biraz çok beklemiş olabilirim ama sıkıntı yok. Ee, diğerlerini de çekeriz ya yavaş yavaş. Bence hiç acelemiz yok. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.